Acayip Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle yoğun istek aldığım magnolia tatlısını yapıyoruz. Magnolia tatlınızın muhteşem olması için acayip bir ipucu vereceğim. Öncelikle un ve nişastayı sos tencereme alarak tatlımı yapmaya başlıyorum. Üzerine beş yüz milim sütümü ekliyorum. Şekerimi de üzerine ekliyorum. Ocağın üstüne almadan burada güzelce karıştırıyorum. Tamamen pürüzsüz bir kıvam aldığında bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Ve hızlıca karıştırıyorum. Artık kıvam almaya başladı. Yoğunlaştığını görüyorum. Kaynama noktasına ulaştım. Diğer malzemelerimi ocağın üstünden alarak ekleyeceğim. Magnolia'ma ekleyeceğim burada üç tane daha malzemem var. Bunlardan biri beyaz çikolata. Kesinlikle atlamayacağınız bir püf noktası olsun. Bu sayede müthiş bir lezzete ulaşacağız. seksen gram beyaz çikolatayı sıcakken ekliyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket de vanilya. İsterseniz vanilya özütü de kullanabilirsiniz. Şimdi bunları da hızlıca karıştıracağım. İçine eklediğim malzemeler tatlımın sıcaklığıyla çok güzel eridi. Şimdi artık onu bir cam kaba boşaltmam gerekiyor. Magnolia'm muhteşem bir kıvamda oldu. Şimdi bu kıvamı daha da üst seviyeye çıkarmak için tarifimin başında ne demiştim? Acayip bir püf noktası vereceğim size. Bunun için cam kabı buzluğa koymuştum. Şimdi onu kullanmanın sırası geldi. Buzlukta soğumuş cam kabımı aldım. Aynı zamanda buzdolabından çıkmış kremam da yanımda. Şimdi bu soğuk kapta soğuk kremayı mikserle hızlı devirde çırpacağız. Krem şanti gibi köpürteceğiz ve tatlımıza ekleyeceğiz. Soğuk kremayı soğuk cam kapta çırptığımız zaman krem şanti formuna çok rahat bir şekilde ulaşıyoruz. Tatlımı önden zaten cam kaseye almıştım. Burada biraz ılık duruma geldi. Şimdi ikisini bir spatula ile güzelce karıştıracağım.
Artık magnoliamı çileklerle buluşturma zamanı geldi. Magnolia'da genelde bardak sunumu kullanılır. Ben de bugün böyle çok tatlı kahve bardaklarım var. Onları kullanmaya karar verdim. İsterseniz siz kuplarda da hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben işimi kolaylaştırarak karışımımı bu kaba aktaracağım. Bu sayede bardaklara çok daha rahat dolduracağım çünkü. Magnolia böyle akışkan kıvamda olmalı. Çünkü daha soğuma payı da var. Buzdolabına da girecek. Çok katı kıvamda olursa o magnolia olmaz, puding olur. Ama bizim amacımız magnolia tatlısı yapmak. Kıvam muhteşem. Magnolia'mı ben bugün çilekli yapacağım. İsterseniz tabii ki muzlu da yapabilirsiniz. Burada robottan geçirdiğim bebe bisküvilerim var. Biraz da kenarda çekilmiş fındığım vardı. Ben onu da içine ekledim. Daha lezzetli olacağını düşünüyorum. Bence siz de evde fındık varsa mutlaka böyle deneyin. Bardakların dibine öncelikle öğüttüğüm bisküviden ekliyorum. Tatlımı iki saat dinlendirdim. Şimdi dolaptan aldım. Hemen ne yapacağım? Sizin için tadına bakacağım. Bu tatlı için tek bir kelime söyleyebilirim. Akıyor. Böyle akıp gidiyor. Harika bir kıvamı var arkadaşlar.